Evet dostlar, hızlı bir şekilde on bin kupaya ulaşmam lazım. dokuz bin dokuz yüz yetmiş birden döndüm. Bakalım üç dört savaşa on bin kupa yapabilecek miyiz? Bu oyundan artık illallah ettim lan. Yeter. Yeter. Hadi bakalım. Bol şanstan. Sakin. Lan sakin lan, oyunu sildireceksiniz bana. Sakin ol. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Durma oğlum, durma, durma, acıma. Hadi lan Pekka. Messi, Messi geliyor. Messi, bu adam neyin nesi be? Yes be. Ez ulan. Kes çeneni, kes. Öyle saldırılmaz burası. Las Vegas mı lan burası? Öyle çaldırılmaz. Kes çeneni. Allah Allah. Sinek dur sen de ya. Lan yeter, sen de saldırıp durma. Ez ulan. Dostum ne yaparsın ya? Ne yaparsın ya? Vermeyeceğim burayı sana ya. Asker atmaya gerek var mı? Bir şey yapabilir mi bu? Yapamaz ama devam. Bırak maçı. Bırak. Hadi dostum. Hızlı bir şekilde bırak. Ses niye gider, bir yandan sese bakıyorum. Ya babacığım sakin ol ya. Sakin ol dedim sana ya. Uzatma ya. Allah Allah. Sevmem o kadar uz- laubalilik yapanı ya. Bas Pekka, bas Pekka. Messi geliyor. Messi. Bu adam neyin nesi? <coughs> Yıkamadı mı pek Messi? Ulan Messi. Hadi abi. Bitir şu maçı ya. Bol şans diyorum daha. Hala uzatıyorsun ya. La bıraksana la. Lan bırakmamaya yemin etti ya. Ha vermeyin. Bu maç dönmeyecek buradan. Dönmeyecek dostum. Dönmeyecek bu maç. Daha neyi uzatıyorsun ya? Bak daha ya. Binici atıyor ya. Bu maç buradan dönmeyecek moruk. Ya hala uzatıyorsun ya. Allah Allah. Messi. Messi vuruyor. Messi. Messi kalede. Karşı karşıya. Messi. Messi. Bu adam neyin nesi? <laughs> Aa, evet. Kaldı. Kaç kaldı? Hemen bakalım.
dokuz bin dokuz bin sekiz yüz seksen dört. Maç kaybettiğimizi çıkarız. Maç kaybettiğimi çıkarım. Baştan söyleyeyim. Hiç videoymuş şuymuş. Bu maçı kaybettiğim an çıkarım. Gel bakalım sen. Gel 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 gel. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki bu deste ne? Başka destem yok arkadaşlar. Clash Royale'e para yatıramıyoruz yani. Kusura bakma. Biz o kadar zengin değilik. Yani başka destem olmadığı için bu desteğiyle oynamak zorundayım. Hadi Messi, hadi Messi. Messi vur. Hadi be. Hadi be Messi be. Kusura bakmayın yani. Paramız olmadığı için bu desteğiyle oynamak zorundayız. Bu desteğiyle dokuz bin dokuz yüz kupa yapmışız ey yavrum ey. Seni gidi karılar yağmış yağmış. Geliyor. Gönlümün efendisi geliyor. Aynı Kenny'e benzemiyor bu. Pek aynı Kenny'e benziyor. Gönlümün efendisi geliyor. Gönlümün efendisi. Bas. Bas onun özelliğine bas. Bas. Hadi Pekka. Hadi Messi. Vur Messi. Messi vur. Messi ona da vur. Vur Messi, acıma. Acıma Messi, bir daha vur. Ah be, öl lan. Hadi be Messi. Oğlum çok uzattırıyorsunuz ya. Bırakın şu mücadeleyi ya. Aman. Bunun evrimi de gitti. Bizde evrim var mı? Çok uzattırıyorlar dostlar. Ben ne yapayım ya? Görüyorsun, sizi bekletmek istemiyorum ama. Hadi dostum. Hadi dostum. Hadi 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 hadi. Kim geliyor? Yine mi sen ya? Yine mi sen ya? Ya arkadaş sen de hemen ölmeye meyillisin büyücü ya. Hadi dostum. Bu indirin şunu. İndir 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 indir. Tamam arkadaş, biz hasar bile verememişiz ya. Oğlum kaybedince çıkacağız dedik. Kaybettik. Çok erken oldu ya. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle bir şey denemek zorundayım. Mecburum arkadaşlar. Başka çarem yok. Tabii ki de buna vurdurmayacağım. Vurdurma! Vurdurma Valkür! Allah seni kahretmesin Valkür ya. Yapma oğlum ya. Ağlayacağım şimdi. Vallahi ağlayacağım. Yok abi, olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. on bin kupayla bu kadar oluyor. Olmuyor. Bu destelerden en fazla bu kadar oluyor. Olmuyor dostum, olmuyor. Yapamıyoruz, beceremiyoruz ya. Bana akıl verin ya.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Son şansım. Son kozumu kullanıyorum. Ya olmuyor dostum. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Bu desteğiyle bu kadar oluyor. Söz verdik. Yıkılınca bırakacağız dedik. Bırakacağız. dokuz bin sekiz yüz elli altıda kaldım. Yapacak bir şey yok. Bu desteğine bu kadar oluyor dostum. Yok, paramız yok. Yatıramıyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Para yatırsak biz de oluruz. Bir yok. Biz de bu oyuna para yatırsak, biz de yok kadar olmazsak etçik sürdürürüz. Hadi eyvallah.